Sevgili çocuklar, tekrar merhaba. Fen bilimleri dersindeyiz. Elektrik konumuzun son bölümündeyiz. Bu konumuzla birlikte fen bilimleri dersimizin kitabını bitirmiş olacağız. Elektriği nasıl güvenli kullanırız bölümünü birlikte değerlendirerek bu videomuzda bir çalışma yapmak istedim. Başlayalım. Elektriğin bir enerji olduğunu, yanlış kullanılması durumunda ciddi zararlar verebileceğini söylemiştik. Evet. Bu ünitemiz boyunca elektriğin bir enerji olduğunu, bu enerjinin yanlış kullanılması durumunda, burada ciddi zararlar derken kastedilen şey, hatırlayın, ciddi yanıklar, değil mi? Vücutta meydana gelebilecek ciddi yanıklar. Bir sonraki aşamasında ise elektriğe maruz kalan bir kişinin ölümle sonuçlanabileceğini, sonuçlanabilecek kadar zarar verebileceğini hatırlayalım. Bu nedenle çocuklar, bu elektrik ve elektrik ürünlerini kullanırken elbette uymamız gereken bir takım kurallar var. Onlara bakacağız. Altın çizelim. Bu nedenle uymamız gereken kurallar var. Birincisi, eğer ilk kez bir ürün, yani ilk kez derken evine bir, diyelim işte tost makinen bozuldu örneğin. Bir tost makinesi aldın. Kutusu duruyor orada. Şimdi ben bu ürünü kullanmasını zaten biliyorum canım, ne gerek var deyip kutusundan çıkarıp hemen fişini prize soktun, kullanmaya başladın. Bu yanlış. Çocuklar, bu yanlış. İyi ama ben biliyorum. Hayır, sen sana bilmiyorsun veya biliyorsun diyen yok. Ama bir cümlemiz vardı, hatırlayın. En çok hatayı kimler yapardı? Ben biliyorum zaten diyenler yapardı. Dolayısıyla bir aç bakalım, içinde bir kullanma kılavuzu var değil mi? Bir aç kullanma kılavuzuna bir bak. Bu makineyi nasıl kullanırsan daha uzun ömürlü, daha sağlıklı kullanırım, değil mi? Yani burada amaç sadece o ürünü kullanmak değil. Sen bir ürünü aldığın zaman aynı zamanda uzun süreli kullanmayı amaçlamaz mısın? Sen her yıl evine bir elektronik ürün mü alıyorsun? Onu mu almak istiyorsun? Kesinlikle hayır. O anlamda kullanma kılavuzunu okumak bize sadece ve sadece ürünü nasıl kullanacağımızı göstereceği gibi o ürünü uzun süreli nasıl kullanabileceğimizi de yazan bir kağıttır o. Dolayısıyla Boş vermemek gerekiyor. İkincisi, şimdi bu üründe çocuklar, ürünlerde bir de ne vardı? TSE, Türk Standartları Enstitüsü. Türk Standartları Enstitüsü. Neydi bu? Üretilen bir ürünün kullanılabilme şartlarını taşıyıp taşımadığını kontrol eden bir mekanizma. Değil mi? Bir kurum. Türk Standartları Enstitüsü. Değil mi? Bunun damgası vardır. Bu damgayı orada mutlaka görmek gerekiyor. Eğer bir üründe, yerli bir üründe, ülkemizde üretilen bir üründe bu TSE damgası varsa güvenilir demektir. Yok eğer bu damgayı görmüyorsan o zaman o ürün ya sahtedir. Yani o var ya şimdi sahte ürünlerde var çocuklar. Veya kullanılması kesinlikle tasvip edilmeyecek ürün içeriyor anlamına gelir ki yapmamız gereken öyle aman aman bir şey yok. Yapman gereken sadece ve sadece TSE damgası var mı yok mu? Varsa sorun yok. Neden? Şimdi yıl içerisindeki bazı konularımızda bahsetmiştik. Demiştik ki şimdi bir ürün aldın. Hani ayıplı mal demiştik ya. Bir ürünü aldın. Sana efendim nedir? Garanti süresi de var. Orada kağıdı da var garanti süresi. Üründen ürüne değiştir. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl gibi. Aldın ürünü evine getirdin. Bozuk çıktı. Ne yapacaksın? Aldığın yere diyeceksin ki ben sizden ürünü aldım ama bozuk çıktı. Adam diyecek sen ben almadım. Hayır sen benden almadın bu ürünü. İnkar edebilir. Değil mi? Veya nedir işte damga yok. Diyorsun ki ya sen bu ürünü bana niye verdin kardeşim? Bu üründe TSE damgası yok. Bu ürünü geri almak zorundasın. Değil mi? Bu konuyla alakalı tüketiciyi koruma, değil mi? İllerde hatırlayın bunu konuşmuştuk sizinle. Tüketici koruma dernekleri vardı değil mi? Mahkemesi vardı bunların hatta. Eğer elinde bu işi belgeleyen evrakların varsa verdiğin parayı sana satıcı ister kabul etsin ister kabul etmesin o ödediğin ücreti geri alma hakkı var idi. Dolayısıyla TSE damgası önemli çocuklar. Ürünün kapalı olduğundan emin olarak fişini prize takmalıyız. Evet. Kimi ürünler vardır çocuklar?
Elektrik enerjisi geldiği vakit çalışmaya başlar. Bazıları tehlikeli. Değil mi? Mesela nedir işte? Mesela mutfak robotları, mesela vantilatör, değil mi? Mesela aklıma hepsi gelmiyor birdenbire tabii de. Nedir işte? Nedir o çırpma makineleri falan var çocuklar. Onlar tehlike içerir. Elektrik içeren bu şeyler mesela hani efendim televizyona bir şey olmaz. Televizyona bir şey olmaz belki ama veya nedir efendim işte cep telefonunun şarj, tablete şarj, bilgisayar şarj belki bir şey olmaz ama hani o türlü nedir? İşte insanlara zarar verme özelliği olan makineleri kullanırken çocuklar ürünü mutlaka düğmesinin kapalı olduğundan emin olmak gerekiyor. Islak elle asla açma kapama düğmesini açma kapama yapmamalıyız. Bak ıslak elle asla ama asla açma kapama yapmayacağız. Araç çalışırken ona asla temas etmeyeceğiz. Yani ıslak elle temas etmeyeceğiz. Sebep, bak burada yazdım. Elektrik sudan geçeceği için saç yıkama, duş alma gibi durumlardan sonra kurulanmalı. Çünkü saç kurutma makinesini kullanacaksın ya çocuklar. Elin ıslak. Suda elektriği geçiriyor. O zaman ne yapman gerekiyor? Mutlaka ellerin, yani elektrikli ürüne dokunacak olan ellerin olduğuna göre o ellerin mutlaka kuru olması lazım. Yetmiyor. Aynı zamanda ıslak yerler, ıslak elle saç kurutma makinesine dokunmayacağız. Yani elin de kurulanmış olacak, ayak bastığın yer eğer ıslak ise gene tehlike var demektir. Hemen ayak bastığın yeri mutlaka kurulanmalısın. Elektrikli araçları çocuklar kullanmadığımız zaman bir elimizi prizden, diğer elimizi fişten tutarak çıkarmalıyız. Çocuklar, yani kabloyu tut asıl değil çocuklar. Bir elinle duvardaki prizi tutacaksın. Diğer elinle o fişin tutma yeri vardı ya çocuklar. Oradan tutup çekeceksin. Göstermiştim. Parmaklarımızla tutma yerimiz vardı değil mi? Oradan. Yoksa ciddi tehlike çocuklar. Yani kabloyu ben tutayım da asılıyım. Hayır. Yani yerden bir ot parçası sökmüyorsun değil mi? Veya ağaçtan bir yaprak çekmiyorsun. Elinde tutacağın şey elektrik enerjisi taşıyan bir kablo.
Küçük çocukların olduğu evlerde kapalı priz kullanılmalıdır. Evet. Tabii teknolojinin gelişmesiyle beraber çocuklar, insanlar elektriği artık evlerde bir değil birden fazla yerlerde prizler konmuş evlerde. Ve bunların işte nedir, çocuk tabii yürümeye başladığı zaman meraklı oluyor her şeye ya. Yani ilgisini çeken her şey onun için bir meraktır. Merak konusudur. O da ne yapıyor? Gidiyor elini oralara temas etmeye çalışıyor. Yani bu çocuk ne yapıyor? Elini ağzını götürüyor değil mesela. Onunla dokunduğu zaman sıkıntı. Bunun için ne yapmışlar? Kapalı prizler üretmişler. Evlerimizde o kapalı prizler mutlaka açık prizlerle değiştirilmeli. Bir başkası yıpranmış fişler ve prizler de değiştirilmeli çocuklar. Yani zaman zaman mesela bazen okulumuzda ne oluyor çocuklar? Zaman içerisinde kullana kullana priz duvardan sökülüyor değil mi? Biz ne yapıyoruz hemen? Hemen hiçbir öğrencimizin zarar görmemesi için hemen ne yapıyoruz? Hizmetlimizden onu ya tekrar yerine monte etmesini, eğer kullanılamayacak durumda ise değiştirmesini istiyoruz. Güvenlik. Dolayısıyla okulda ne kadar güvenliğe dikkat ediyorsunuz, evlerde de aynı dikkatin gösterilmesi şart. Elektrik tellerinin olduğu bölgelerde uçurtma uçurmamalıyız. Evet. Şimdi tabii her taraf tabii uçurtmaya uçurmaya müsait alanlar değiller çocuklar. Mahalle aralarında veya parklarda uçurtma uçurmaya çalışılıyor. Zaman zaman görüyoruz ama şimdi bakıyorsun, kafanı kaldırdığın zaman elektrik tellerinin çocuklar uçurtmaların takılı kaldığı anları da görüyoruz. Bu bir tehlikenin davetiyesi oluyor çocuklar. Oralarda asla uçurtma uçurtmayalım çocuklar. Çünkü biz onları almaya falan çalışırız. Bu tehlikeli olur. Elektrikli araçların tamirini biz değil usta yapmalı. Evet çocuklar, biz bu işin ustası değiliz. Bırak usta yapsın. O kadar biz maharetimiz yok. Elektrikli araçları ortalıkta bırakmamalıyız. Yani bakıyorsun odanın içerisinde efendim işte nedir? Elektrikli araç olarak evlerde işte vantilatörü orada, bilgisayarı orada, televizyonu orada vesaire. Bunlar işte evlerin içerisinde olmamalı. Nedir? Kullandıktan sonra kaldır ortalıktan. Elektrik kablolarının ezilmemesi için kablolar güvenli yerlerden dolaştırılmalıdır. Yani örneğin nedir işte bir televizyon üniten var. Televizyonunu koydun oraya ama uygun gördüğün yerde priz yok. Ne yapıyorsun? Prizin olduğu yerden oraya kablo taşıyorsun değil mi? Bunu da ne yapman lazım? Gelişigüzel yerden değil, duvarların kenarlarından onların duvara monte edebilecek araçlar var çocuklar. Büyükler biliyor onları. Onlarla taşınmalı ki Ayak altında olmamalı, ezilmemeli. Ezildiği zaman zaman içerisinde bu araçların çocuklar, kabloların bir yıpranma ömrü var. Dayanabilme ömrü var. O saatten sonra eğer aşırı derecede yıprandıysa ne yapacaktır? O dış kısmındaki plastik kısım deforme olacak. Yani kullanılamayacak hale gelecek ve elektrik artık daha tehlikeli bir hale dönüşecektir. O yüzden o kablolar evin içerisinde dolaştırılmamalı. Yağmurlu havalarda elektrik direklerinden uzak durulmalı. Çocuklar yağmurlar beraberinde rüzgarlarla beraber oluyor çocuklar. Elektrik tellerinde kopmalar, elektrik direklerinin devrilmesi gibi olaylar meydana gelebiliyor çocuklar. Aslında o yüzden kimi şehirlerimizde var elektrik kabloları elektrik telleriyle değil de yerin altından artık elektrik telleri evlere ulaştırılıyor. Ama bizim yaşadığımız yerlerde hala da elektrik direkleri var. Bir ara bizim okulun önündeki elektrik direğinde olmuştu mesela kopma ama anında müdahale ettiler tabii. Çok tehlikeli. Kopan elektrik tellerine temas edilmeyecek. Kesinlikle. Kesinlikle. Üzerinden araba geçtiği zaman arabayı patlatıyor. Elektrik akımına kapılan kişiye dokunulmamalı. Umarım hiç böyle bir şey yaşamayız ama çocuklar, elektriğe kapılmış olan bir kişiye sen de temas edersen o elektrik sana da geçecek. Peki ne yapacağız? Elektriği geçirmeyen araçlar nedir? Bir, ağaç, sopa, efendim. İki, plastik ürün, cam ürün, kumaş ürün. Bunlarla dokunulmalı. Yani nedir mesela elinde benim bir cetvel var değil mi? Elektrik kapılan birinin elektrik tuttuğu kabloyu cetvelle düşürmeliyim yere. Veya elimde kalem vardı, bu da elektriği geçirmez. Bununla veya süpürge sopası veya fırçanın sapı, onlarla ne yaparım? Elektrik akımına uğrayan bir kişiye müdahale ederek onu kurtarmaya çalışabilirim.
40 saniye.
Evet. Bu bir hani bir kişiyi kurtarayım derken hani kendin de ölümle karşı karşıya kalma ihtimalin olabilir çocuklar. Elektriği nasıl güvenli kullanırızla alakalı benim söyleyeceklerim bu kadar çocuklar. Siz de ders kitabınızın 198-201 arasını yapmanızı istiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.